Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kış, kış günündeyiz. O güne özel bir tane bir video çekmek istedim. Bayağıdır da video bek istiyordunuz. Çünkü bayağıdır video çekmiyoruz değil mi baba?
Aynen aynen bayağı da çekemiyorduk.
Yani evet.
Okuldan dolayı derslerimize ağırlık verdik.
Evet yani evet. Dersler aralık verdik. Şey verdik de.
Ama gene de fanların merak ettiği için bugün bir video çekmek istedik.
Evet, bir de arkadaşlar bu on beş tatilde ders mers yaparken hiç çekemedik biliyorsunuz ki, evet.
Zamanımız olmadı.
Aslında biz dışarıya gidecektik, onu şimdi kapatalım, bizim başka mevzumuz var.
<laughs> Aynen. <laughs>
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağı kar yağdı bugün, hatta kar tatili oldu.
Aynen. İstersen göster şöyle bize.
Bakın böyle. Biz e, öğlen şeye çıkacağız, kardan adam yapmaya, hatta altımızda.
Okullar tatil oldu. Ve kayak yapmaya.
Evet.
Tamam.
Alttaki kişi de bir tane kardan adam yapıyor.
Gösterelim mi onu oradan?
Alttaki Gökay Giyim diye biri var bizim altta.
Aynen. Aynen Amil abi.
Evet, Amil abi yapmış, <laughs> yapıyor.
Daha bitmemiş. Bitmiş halini de çekelim.
Evet, daha, daha gözlerini falan yapacaklar.
Tamam.
Şimdi bizim e, konumuz hem böyle bunların olduğunu hem de bir sürprizimiz var.
Sürprizimiz neymiş?
E, söylemeyelim, sonra göreceksiniz.
Tamam, tamam.
İşte kar tatili oldu. Şurada da bir tane arkadaşlar, şurada bir ev vardı, o yıkıldı bakın.
Ev yıkıldı.
Evet.
İstersen ağacını da göster buradan Elisa.
Ağacımız vardı biliyorsunuz ki, evet, çam ağacımız var bakın.
Çam ağacımız. Masanın üstünde.
Evet, aslında onu arkadaşlar okuldan verdiler. Bitki günü yapmıştık. O gün verdiler. Şimdi gel asıl gerçek konuya geçeyim mi baba?
Köye ekeceğiz onu ama kardan dolayı gidemedik.
Evet. Evet.
Ee, kovanın içine su koyduk.
Kar yoğun yağıyor arkadaşlar yani baya.
Aynen, kardan sonra yapacağız onu.
Bakın arkadaşlar, yarın gideriz, gideriz diyoruz. O gün kar yağıyor.
Kar yağıyor. Şanssızlık yaşadık aynen.
Vallahi ya. Şimdi de sulamaya devam ediyoruz ama arkadaşlar bu evet arkadaşlar, ama çam ağacının bir yaprağı bile çıkmış çünkü çok sürecekmiş.
Neyse, olabilir bazen. Kurumaz o, hiçbir şey olmaz. Su var içinde.
Babam bana söyledi.
Aynen.
Çam ağacı olduğunda bir tane arkadaşım söyledi.
Aynen.
Şimdi gerçek konuya geçelim.
Gerçek konumuza gelelim.
Şuraya oturayım. Burada yapacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dubai Chocolate deniyoruz. Ülker'inki. Ülker'inkini denemiştim ama bunun gibi bakalım değişik mi bu da? Çünkü bu daha kalın geldi gözüme bu böyle bakınca.
Tamam. Ben de tadını merak ediyorum Elisa Hanım.
Ülker ben de bayağıdır yemiyorduk
Ben de.
Sen de Dubai çikolatası sevmiyordun Emir.
arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ba.
Şöyle söyleyeyim.
Sessiz olun. Bir saniye.
Ülker çikolata meşhur Dubai lezzeti çıtır kadayıflı. Onları sonra bakarız.
Aa, okuman da bayağı güzelleşmiş bu arada.
Evet bu <laughs> şimdi şurada açma yeri var gördüğünüz gibi.
Tebrik ederim. Tamam.
Oradan hemen açıyoruz.
Nereden açıyoruz? Bir daha gösterebilir misiniz?
Şöyle şurada, bir de şurada da gösteriyor.
Tamam.
Şimdi açalım birlikte.
Açalım.
Aa, anında açıldı. Açılmamış.
<laughs>
Nasıl açılacak ya? Ha açtım.
Açılır ki o çok kolay.
Anında açtım. Şuradan şöyle.
Açalım.
Bakın.
Paketini yırtmadan açalım ki üstüne indirir en azından. Şuradan açabiliriz bence Elisa'cığım.
O zaman şöyle.
Bir saniye kızım. Öyle yapmayalım kızım. Şuradan şöyle açalım.
Bence böyle oluyor.
Aynen. Aynen. Şimdi ters çevirmen lazım. Aynen. Çikolatayı ters çevirirsen ama onun üstüne koyalım.
Evet, burası.
Ya şey elinde tutabilirsin de parçaladıktan sonra.
Erir. Erir bir de.
Aynen.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Tamam.
Her yerde Ülker yazıyor. Siz denemediyseniz böyle gösteriyorum bu arada. Şimdi kırıyoruz. Kıralım mı baba?
Sen bilirsin.
Kıracağım. Ben
Ben kıracağım.
Emir bir saniye dur.
kıracağım. Ben kıracağım.
Ay şuradan kırıldı bile.
Kırıldı, tamam.
Şöyle. Şimdi şu küçük parçayı deneyeceğim. Diğerlerini videodan sonra yiyeceğiz.
Tamam, onu da ikiye bölelim.
Bir tane de kardeşime vereyim al. Bu da kardeşimiz.
Kardeşimize veriyoruz. Bu da bizim yaramaz kardeşimiz.
Bütün çoğu videolarda var.
<laughs> Sen de bir merhaba de.
Hatta onun arkadaşlar hatta arkadaşlar onun biz iki tane videosu var.
Bir saniye. Arkadaşlar <laughs> Emir hepsini aynı anda yedi.
Şimdi yiyoruz.
Tamam. Nasıl, tavsiye ediyor musun?
Hı hı. Hmm, güzelmiş.
Güzel miymiş? Emir sen beğendin mi oğlum? Beğendin mi oğlum? Niye konuşmuyorsun oğlum? Bir sorun mu var?
Bunda var ya.
Hepsini ağzına koyarsan konuşamazsın tabii.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar tabii bayram bayram olduğunda tatil oluyor ya şey okullar. İşte o zaman Dubai'ye gideceğiz, orada çekeceğim.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ağzını silmen lazım Emir. Peçete al oradan oğlum.
Peçete alalım.
Peçete alabilirsin oradan. Evet Elisa'cığım, nasıl geçiyor tatil? Bugün tatilsin.
Güzel.
Planın ne? Ne yapmayı düşünüyorsun? Kar yoğun bir şekilde devam ediyor.
Bugün tam
Belki dışarı çıkamayabiliriz. Aslında çıkabiliriz.
çıkabiliriz.
Hasta olursunuz diye korkuyorum ya.
Bak bak on iki olmuş. Sen on iki olduğunda çıkacağız demiştin.
O zaman vedalaş istersen arkadaşlarından. Yavaş yavaş gidelim. Anlatacağım bir şey yoksa tabii.
Baba ben anlatacağım.
Okul nasıl geçiyor?
Ben anlatacağım.
Okul.
Belki fanların merak ediyordur.
Ben anlatacağım.
Okul nasıl? Bir saniye oğlum, sen de anlatacaksın.
Okul güzel geçiyor.
Neler yapıyorsun? Arkadaşlarından bahset.
Okulda böyle resim yapıyoruz. Ar- arkadaşlarımla oyun oynuyoruz. Dün birkaç sakatlık yaşandı ama ee, arkadaşım düştü.
Ne oldu ki? Merak ediyoruz. Geçmiş olsun, bir şey oldu mu?
Ee, şey sağlanan bir dişi vardı, o kanadı.
Aa.
Sonra öğretmen onu zaten çıkıyordu ki öğretmen onu çekti, bir şey de olmadı benim gibi.
Hmm. Tam senin gösterir, gösterebilir misin dişlerini? Çıkıyor seninki de. Aa, bayağı çıkmış.
Her şey çıkıyor.
Aynen, sadece bir tane kalmış.
Dişi kaldı çünkü o en erken çıkan.
Dişlerin yenilendi. Cristiano Ronaldo'nun gençlikteki dişleri gibi yani.
Hı hı. <laughs> Evet.
Ama düzelir onlar. Başka neler yapıyorsunuz okulda?
Okulda beslenme git. Okulda beslenme getirenlerle beslenmeyi yiyoruz. Çok beğendim arkadaşlar.
Tamam. Ee, şimdi istersen Emir bir şey söyleyecekmiş.
Emir söylesin, ben de bundan biraz yiyeyim.
Emir. Aynı sen de ye o arada.
Eli, bak.
Baba, bak bu iyi.
Senin okulun nasıl geçiyor oğlum? Ki arkadaşlarına bir anlatır mısın?
Bir, bir tane arkadaşımın dişi çıktı.
Kim var? İsmi ne arkadaşının?
Safa.
Sefa. Öbür bir tane daha kankan vardı. Onun ismi ne? Kerem.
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 Asla.
Öğretmenlerin e, isimlerini biliyor musun?
Biliyorum.
İsimlerini bir sayar mısın?
Özgü Hoca.
Başka?
Ee, Batu'la.
Tamam, başka?
Bilmiyorum.
Bu kadar mı biliyorsun sadece? En çok hangi e, en çok hangi dersi seviyorsun Emir?
Bana da öğretmen. Hmm, matematik.
Matematiği mi seviyorsun? Oo çok. O zaman senin matematiğin kuvvetli.
Aslında arkadaşlar.
bir artı bir kaç eder Emir?
Bak burada söylemedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, söyleyebilirsin. Aferin lan, bak görüyor musun? Gerçekten çak Emir. Çok iyi.
Hayır bakayım diyor.
Aynen. Elisa istersen artık vedalaşalım, söyleyeceğim şey.
Ben bir şey anlatacağım.
Ne anlatacaksın sen?
Benim de en sevdiğim ders.
Emir'e çikolata verir misin? O da istiyor.
Dur vereyim ondan şöyle bir parça.
Bak çikolatayı elimden yemiyorum.
Aferin oğlum. Bak görüyor musun? Oğlum akıllı ya. Bak eliyle yemeyecekmiş bak.
Şunu da bana ver, ben kullanırım belki.
Ne güzel bak.
Bunları da arkadaşlar annemle Bunları da annemle yiyeceğiz.
Peçeteyle tutuyor. Okulda mı öğrendin Emir bunu? Çok güzel, aferin.
Ondan bir kere yiyeyim.
Tamam.
Arkadaşlar benim en sevdiğim ders aslında resimdi, ben değiştirdim şimdi.
Ne yaptın şimdi?
Türkçe, bir de matematik.
Aynen.
Türkçe ile matematik.
Türkçe, matematik, İngilizce en sevdiğin dersler bunlar olsun.
Arkadaşlar bundan önce çektiğim, bundan önce son bir videom vardı. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Elisa Sarıkaya beş tane, Prenses Elisa Sarıkaya beş tane olan kargosunu açıyor yazıyor. Oradan izleyebilirsiniz. Marka seti almıştım. Diğerlerini de oradan sürpriz izlersiniz.
Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar kapatacağım. Çünkü uzun olmasını evet gitmek zorundayız.
Gitmek zorundayız. Aynen.
Çünkü hem kar durarsa her an çıkacağız yani, değil mi baba?
Durmadan da çıkacağız. Çünkü duracakmış gibi gözükmüyor yani.
Evet. Evet.
Bayağı bir yoğun yağıyor.
Son kere baba, ben bir tutup gösterebilir miyim?
Karı mı? Ben tutayım istersen, sen sadece göster.
Şuna bakın arkadaşlar, her yer kar.
Bayağı güzel yağıyor.
Arkadaşlar şurada kar. Aa, ağzına poşet koymuşlar poşet ağzı olması için.
Ağzı mı, şapka da olabilir.
Ağzı o ağzı.
Ağzı mı?
Ağzı bak orada poşet koymuşlar ağzı olması için. Ağzı olması için koymuşlar.
Kar bayağı. Hadi vedalaşalım kızım.
Baba.
Bir saniye Emir.
Arkadaşlar bir kış videosunun da sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sen de bay bay yap Emir.